Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl keyifler? Bugün sizinle ilginç bir şey paylaşmak istiyorum. Biraz şöyle düşünün. Hayatınızda bir şeyleri değiştirmeye karar verdiniz. Hayatınızda bir atak yapmaya karar verdiniz. Bunun için iyi bir yolda bulduğunuz network marketingin neden yüzyılın iş fırsatı olarak gösterildiğini anladınız, klik etti ve bu fırsatın içinde olmak istediniz, kaçırmak istemediniz. Buraya kadar çok güzel. Ve iyi de bir şirket seçtiniz, bu da güzel. İyi bir de takıma adım attınız, bu da güzel. Sonra genelde ne oluyor biliyor musunuz? Birçok arkadaşımız harekete geçiyor. Nasıl? Mesela başlıyor yürümeye. Yürümeye başlıyor. Ne oldu? İş planı gösteriyor mesela. Ama bir bakıyorsun bazen o kadar yavaş hareket ediyor ki kendisini işin dışında buluyor. Bir bakıyorsun işin dışına gelmiş. Bazen şöyle yavaş yavaş hareket ediyorlar ama bir bakıyorsun işin dışına gelivermişler. Bazıları da hiç işin dışında kalmıyor ama bu şekilde sürekli yürüyor ama hiçbir yere ulaşamıyor. Sürekli yürüyor. Peki ne yapmak lazım? Eğer bu işte büyük olmak istiyorsanız, bu işte çok hızlı bir şekilde bir yere ulaşmak istiyorsanız, yapmanız gereken şeyi söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. Göstereyim. Yapmanız gereken şey şu. Massive action. Yani patlama. Yani yapabileceğiniz en iyisini yapmak. Yani şu.